Konak Belediye Meclisimizin aldığı kararla bin dört yüz altmış altı sokağa Zeynel Ergin isminin verilmesi törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
E, onun e, insanlığı, e, çalışması, e, mütevaziliği, e, ustalığı tabii ki e, İzmir'e bir e, değer kattı. Mahalleye, sokağımıza bir değer kattı. Bizler burada doğduk, büyüdük. Sünnetimiz bile burada oldu. Atlarla beraber burada sünnet düğünlerimiz oldu. Eskiden burada çok güzel bir kent kültürü vardı. Ee, bunun e, yaşatılması, kente de yeni yeni değerlerin katılması bizleri mutlu ediyor. Ee, burada başkanımıza özellikle ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Babamın ismini e, bu sokağa layık görüp e, bir değer kattıkları için. Hepinize, tüm emeği geçenlere, bütün çalışma arkadaşlarımız adına, kardeşlerim, annem e, adına ve babam adına özellikle çok teşekkür ediyorum. Nurlarda yatsın, mekanı cennet olsun.
Bugün gerçekten önemli bir gün. Özellikle kentin simgesi olmuş, kente, kentin kültürüne, kentin gastronomisine çok önemli katkılar vermiş, çok değerli bir ismin burada yaşamış ve bu değeri gelecek kuşaklara da taşımayı bilmiş çok değerli Zeynel Ergin'in isminin verilmesi noktasında buluştuk. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi öncelikle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.